Aşkın bitti tamam, yalan söyleme, zorlama kendini, yüreğini dinle. Farkındayım azalan duyguların bittiğinin. Bitti tamam, yalan söyleme, zorlama kendini, yüreğini dinle. Farkındayım azalan duyguların bittiğinin. Sen değilsin, sen değilsin. Bu kadar mıydı? Yalan mıydı her şey? Bıraktın bir başıma bu şehirde. Bu değil senin aşkın, bu değil. Gözlerden uzak olman hak değil, reva değil. Bu değil senin tavrın, bu değil. Kandırmak bir yüreği hiç sana göre değil. Geçti onca zaman, masallar misali. Avunmak çok zor inan, oyalama artık beni. Biliyorum apansız bitecek bu sevdamız. Sen değilsin, sen değilsin. Bu kadar mıydı? Yalan mıydı her şey? Bıraktın bir başıma bu şehirde. Bu değil senin aşkın, bu değil. Gözlerden uzak olman Hak değil, reva değil. Bu değil senin tavrın, bu değil. Kandırmak bir yüreği hiç sana göre değil. Bu değil senin aşkın, bu değil. Gözlerden uzak olman hak değil, reva değil. Bu değil senin tavrın, bu değil. Kandırmak bir yüreği hiç sana göre değil.
Bravo, teşekkür ederiz. Evet efendim, sorularımıza devam edeceğiz. Ama sorularımıza devam etmeden önce ben buradan birkaç meslektaşıma bir çağrıda bulunmak istiyorum. Efendim, geçtiğimiz hafta Habertürk Televizyonu'nda bir programda, programın da hangi program olduğunu bilmiyorum. Çünkü geçtiğimiz haftada aşırı yoğundum ve çok yoğunluk nedeniyle de ve bazı programları da kaçırdık ama özellikle haber programlarını ben yoğun izlerim. Ve şunu da söyleyeyim, Habertürk iyi bir haber kanalı olarak da bayağı önemli adımlar attı. Ama şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Başta Fatih Altaylı'ya bu mesajım. Kendisi de bu değerli meslektaşım da şunu biliyor ki bir kişi hakkında konuşulurken o kişiye de soru sorulması gerekiyor. 1991 yılında yazdığım bir kitap vardı ve 1991 yılında yazdığım bu kitaba konu olan bir beyefendi geçtiğimiz hafta demiş ki ben bunları söylemedim. Şimdi 19 1991, 2001 ve 2009, yani 19 senelik bir süre geçmiş aşağı yukarı. Şimdi 19 sene boyunca Söyledikleri konusunda herhangi bir tekzip göndermeyen ve 19 sene boyunca bu konuda hiçbir şekilde konuşmayan bir insan 19 sene sonra ben bunları söylemedim diyorsa bu ne kadar inandırıcı olur? Bunu en azından meslektaşlarıma söylemek isterim. <laughs> Ve Fatih Gullapoglu'nun cep telefonuna da ulaşmak özellikle meslektaşlarım için zor bir olay değildi. En azından beklerdim ki, çünkü başka şeyler de söylenmiş. İşte ilgili gazeteye geliş, oradaki buluşmanın bir başka vesileleri oldu. Ben şunu söylüyorum, 19 sene önce yazdığım kitaptaki o bölümde ne varsa söylenmiş sözler üzerine yazılmıştır. Hatta yazılmayan bazı şeyler de vardır. O dönemdeki ilgili gazetenin Ankara temsilcisi ve bir yazarın da şahit olduğu şeyler vardır. O nedenle buradan da ben kendi programımdan açıklama yapıyorum. Habertürk'te o programda benim adımın geçtiği böyle bir konuda meslektaşlarımın meslek ilkelerine uyarak bana da ulaşıp soru sormaları gerekiyordu. Bunu da tesadüfen öğrendim. Hürriyet Gazetesi yazarı, köşe yazarı Yalçın Doğan aradı ve bununla ilgili sorular gönderdi. Hatta ben o kitaptaki 4 sayfalık bölümü, ki Tanksız Topsuz Harekattır kitabın adı da, 4 sayfalık bölümü tarayarak kendisine gönderdim. Ardından bir başka gazeteden daha aradılar. Taraf gazetesiydi arayan. Onlara da 19 sene önce yazdığım neyse doğru olan odur yanıtını verdim. Ama şimdi ilgili kişi şu anda programda olmadığı için ismini vermek istemiyorum. Bunu da mesleğimin kuralları gereği yapıyorum. Çünkü o kişinin ismini versem bu sefer kendisiyle de konuşmam gerekiyor. Bunun için Habertürk'teki meslektaşlarımın meslek ilkelerine uyup en azından o programda söylenen soruların bana yöneltilen itham için beni aramaları gerekiyordu. Halen de arayabilirler. Bu çağrıyı da böylece yapmış oluyorum. <clears throat> 19 sene önce bir kitap yazıyorum. O kitapta konu olan kişi, birçok insan konu oldu da <clears throat> ilgili beyefendi 19 sene sonra diyor ki ben böyle bir şey söylemedim. Şimdi 19 sene boyunca siz tekzip etmediyseniz, mahkemeye gitmediyseniz ve bu konuda da başka bir açıklama yapmadıysanız 19 sene sonra bu söylediğinize hiç kimse inanmaz.
Tabii şimdiye kadar neredeydin sorarlar.
<laughs> Neredeydi diye sorarlar ama ben meslektaşlarımdan beklerdim böyle bir davranışı.
Doğru.
Efendim şimdi gelelim biz konut meselemize. Bugün mesajlar yoğun oldu. Önce bir Davos mesajımız vardı. Ardından bu oldu.
Şimdi Güner Bey'e dönmek istiyorum. Biraz önce bir telefon geldi. Köln numarası galiba yanlış verilmiş. O arada Köln numarasında yani bir numara eksikmiş, baştaki bir 7.
Evet.
Onu arkadaşlarımız düzelttiler.
0221 7, evet.
Şimdi gelecektir ekrana ama şunu da söylemek lazım. Şu anda sizin Stuttgart'taki ekip telefon başında değil mi?
Tabii, evet, evet. Köln'dekiler bugün yok orada. Bunu söylemek de.
Yani Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinden arayacak olanlar pazartesi günü arasınlar ama
Evet, pazartesi. Yani Stuttgart'ta da çok yoğunmuş. Belki düşüremezler, belki ulaşamazlar. Ama bunu şey sanmazsan pazartesi günü saat 9'dan sonra biz her gün 9'dan sonra akşam saat 8'e kadar devamlı ofislerdeyiz.
vallahi Göktan'ın menajerine kadar gittiğine göre <laughs> yani <laughs> demek ki sağlam bir telefon trafiği var.
Herkes aramış hocam. Var demek ki hareket. Evet.
Şimdi Güner Bey, bize çok kısa şunu özetler misiniz?
Sağ olsunlar. Evet.
Nasıl oluyor bu iş? Yani ben konut sahibi olmak istiyorum ama siz diyorsunuz ki <coughs> konutu siz seçebilirsiniz.